Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden pazartesi, Vodafone'da hediye çarkı günü. Hediye çarkını çevireceğiz. Bakalım nasibimizde ne varmış. Görelim. Arkadaşlar, çarkı durdurmaya zorlayabilirseniz eğer, hata verirse sizlere 2 GB veriyor. Bir de ardından tekrar daha sonra çevirdiğinizde, çarkı çevirdiğinizde hediye çıkarsa size yine çıkıyor ve bundan da yararlanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hediye çarkına geliyorum. Tıklıyorum. Hediye çarkına git diyorum. Tekrar tıklıyorum. Evet, şimdi burada biz çarkı çevirdikten sonra durdurmaya zorlarsak hata verirse eğer 2 GB bize veriyor. Yoğunluktan dolayı sayıyor onu. Ben normal yani çevirip bir yerde kaldıysa eğer internetin üzerinde falan, bu da bizim normal kazancımız olmuş oluyor. Evet, çeviriyorum. Yok, durduramadık. Pas çıktı ya. Haftalık sınırsız YouTube paketi çıktı bana arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Bir hafta sınırsız YouTube'a bağlanabilirim. İnşallah sizlere de güzel paketler çıkar. İnternet çıkar her yönüyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.